Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar, mast kazları şu anda 63 veya 64 günlük oldular. Görüyorsunuz maşallah subhanallah. Gelişimlerini hemen hemen tamamladılar. Şöyle yayılmışlar. Her tarafa yayılmışlar. Her yeri istila ettiler arkadaşlar. Her yere saldırıyorlar. Her yeri işgal ettiler. Nerede bir ekmek, nerede bir tohum, nerede bir buğday, nerede bir yemek hissi duydular mı oraya hücum ediyorlar arkadaşlar. Şimdi burada akbaş köpekleri görüyorsunuz. Bunlar da akbaşlıktan çıktı. Karabaş oldular neredeyse. Bataklıklara gire gire. Bunlar bataklıkta bir şeyler kovalıyorlar ama yakalayamıyorum. İnşallah civcivleri veya kazları kovalamıyorlardır. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Kazların keyfi yerinde. Böyle kafalarına göre gidiyorlar. Yemleri var, yem yiyorlar. Geliyorlar, su içiyorlar. Yüzüyorlar. Trump, saldırma oğlum. Niye saldırıyorsun oğlum? Trump da kaşınıyor herhalde. Kazlara bir şey yapmıyor diye ben ona iyi davranıyorum. Ama sevgimi kaybedecek herhalde. Evet, burada da bir kısmı da burada duruyor arkadaşlar. Bunların içinde bazıları sıkıntılı, birkaç tanesi. Diğerleri de ufak olduğu için buraya koymuştum. Tabii bunlar da bu arada büyüdü. Bunların kanatları tam gelmemişti bunları ayırdığımda. Şu anda bunların kanatları da geldi. Arkadaşlar bu arada çiftliğimizdeki Hint horozlarıyla alakalı bazı tedavi yöntemleri tavsiye etmiştim. Bundan 1-2 gün önce ve videoda kullanmış olduğum ilaçları göstermiştim. Ama bazı arkadaşlar nasıl kullandığını sordular. Onlara da göstereceğim. Yani uygulamalı göstereceğim.
Bir kardeşim özellikle sordu. Hırıltıya karşı işte bu monodoks nasıl kullanılıyor? Onu da birkaç gün sonra uygulamalı göstereceğim. Ama bugün kaz günü. Bugün kazları çekeceğim. Evet. Kardeşim Ömer düvelerin suluklarına şamandıra katmaya gidiyor. Trump oğlum, senin her şeyin bu kazlardan geçiyor. Eğer bu kazları iyi kollarsan, eğer bu kazlara iyi davranırsan Mahmut Baba da sana iyi davranacak. Yoksa sana küserim. Bir daha da senden konuşmam, bak söyleyeyim sana. Daha da seni sevmem. Evet. Akbaşları görüyorsunuz arkadaşlar. Akbaşlar artık kazlarla alıştılar. Yalnız bazen kazlar bunların yemlerini çalıyor. Çalarken de bir havlıyorlar, hırıl hırılıyorlar. O kadar. Başka da bir şey yapmıyorlar yani. Kazlarla iyi anlaşıyorlar. Ama bundan 1-2 gün önce bir kazı sıkıştırmışlar. Kardeşim ellerinden aldı. O kadar ufak tefek olacak. Eksik yok. Yemek yok. Yani yememişler. Bu iyi. Kazlardan da bir eksik yok. O yüzden. Yoksa şöyle bir şey yapacağım. Buradaki kazları o tarafa alacağım. Hepsini birleştireceğim. Ve akbaşları bu kulübenin içine koyacağım arkadaşlar. Veya şu kulübenin içine koyacağım. Yani bir tarafa toplayacağım. Bakalım durumlara göre. Eğer uslu dururlarsa böyle dışarıda dururlar. Evet, bunların da arasında liderlik savaşı oluyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Böyle bir de bırakmıyor yani. Bir peşini bırakmıyorlar yani. Kızdı. Suya geldiği için kızdı. Kovaladı gitti, kendi de sudan oldu. Böyle bir tuhaf bunlar. Az önce bundan 10 dakika önce bu suyu döktüm. Yeni su akıttım arkadaşlar. Tekrar hemen 2 dakikada içine girdiler. Ve suyu bulanık hale getirdiler. Suyu çok seviyorlar. Suda oynamayı, suyu içmeyi, yani içiyorlar, oynuyorlar, yüzüyorlar, dalıyorlar, çıkıyorlar. Hiç durmuyorlar. Yeter ki su olsun. O yüzden kazları arkadaşlar şuradaki tabelanın arkasındaki yere, yol ile tren yolu arasındaki yeri kapatıp kazları oraya koymayı düşünüyorum. Ve orada onlara bir küçük havuz yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda tabii oraya o havuza bir hortum ile su çekmeyi düşünüyorum.
Yani günde 1-2 saat havuzun içine su akacak. Suyun temiz olması için. Orada hem oynayacaklar, yüzecekler ve su içecekler. Pamuk burada. Bakın arkadaşlar, Pamuk. Pamuk! Ne yapıyorsun kızım sen? Bu Pamuk bir yaramazlık yapıyor ama ne yaptığını ben anlayamadım, çözemedim. Maşallah çok büyüdü. Kocaman oldu. Böyle beni görünce bir suçluluk duyguları, belirtileri görüyorum Pamuk'ta. Galiba civcivlere saldırıyor olabilir. Bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar. Bak. Kazları şöyle şöyle bir çekelim bakın arkadaşlar. Bak. Yani bunlar bir avuçtu. Böyle küçücük bir kulübenin içindeydiler. Bakın şu anda sahaya sığmıyorlar. Her tarafı rehin aldılar. Ve benim peşimde geziyorlar. Sürekli onlara bir şeyler verdiğim için onlar da beni gördü mü <clears throat> yiyecek bir şey bekliyorlar. Gelin bakayım, gelin kızlar, gelin bakayım yeni gelinler. Gelin kızlar bakayım, gelin, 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 gelin. Gel, gel, gel. Evet. Kazlar o tarafa doğru kayboldu. Suyu da açmıştık. Evet arkadaşlar. Bir sessizlik oluştu. Diğer kazlar bir tarafa gitti. Bu kazlar da öyle pek ses çıkmıyor. Bunlar daha biraz daha az bir şey daha onlardan ufak. Bunlar iki çıkımdı herhalde arkadaşlar. Bazıları biraz daha ufaktı. Şimdi böyle yayıldılar. Evet. Şöyle çekelim. Bakın şu manzaraya bakın arkadaşlar. Şöyle bir manzaraya bakın. Çok güzel bir manzara. Evet. Hepsini şöyle videonun içine alalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Olağanüstü güzel, tatlı bir görüntü oluştu. Şimdi güneşleniyorlar. Bir hamle. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kazlar en son böyle. Videomuzu çekerken telefonun sıcaklıktan dolayı durdu. Tekrar telefonu soğuttum. Ve videomu sonlandırmadan önce sizleri tekrar tekrar arkadaşlar lütfen ciddiye alın. Koronavirüs çok kötü yayıldı. Yayılıyor. Maske takmayı unutmayın. Sosyal mesafeyi koruyun arkadaşlar. Dezenfektan ve kolonya sürekli kullanın. Ellerinizi sürekli yıkayın. Temiz ve hijyenik olun. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. O kadar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.